Fake adresin var mı?
Fake adresim var. Onun sebebi de hakkımda çıkan asla, ay hiç olsa söylerim.
Hakan'ı stalkluyorum diyormuşsun değil mi? Yeşil yalan söyleyemediğin için.
Hakkımda çıkan haberlere bakıyorum. Çünkü çok fazla haber çıktı ve sonradan kendi hesabımdan onlara baktığım görüldüğünde o da haber olma korkusuyla bu hesap, evet.
Hı hı. <laughs> Doğru diyorsun. Ay, ne büyük bir paradoks. İntikam duygun var mıdır?
Yoktur ya. Yaşarım, silerim. Bir daha da ya o enerjiyi taşımam.
Benden alırlar diyormuşsun. Ben almam benden alırlar diyormuşsun intikam.
Benden ya hiç öyle bir durum yaşamadım bu arada yani.
Hı hı.
Alan olur tabii ki ama kimse de ahım kaldığını düşünmüyorum. Evet.
Pollyanna mısın biraz?
Çok çok. Çok hani artık ailem şey diyor hani üzülmen de gerekiyor arada.
Hı hı.
Ben söylüyorum bu duyguyu da yaş.
Saçmalama, gerçekten mi?
Evet yani üzülüyorum tabii ki ama hani en kötü ağlarken bile vardır bir hayır falan diyor böyle.
<chuckles> Eşinin odasında bir obje olsan ne olurdu?
Beyaz tişört.
Aa, güzel.
Üstünden çıkarmadığı için beyaz tişört olabilir.